Orta Doğu ve Balkanların en seksi YouTuber'ı. Hoş geldin yar. Selam. Evet bugün... Aa, köpeğin suratını osurdu. Aa, sıçtı. Güveninizi yok eden. Bak çocuğu git. Sen nasıl anasın? Yalanların. Ay kandırıldık ya. Hayatımız yalan be. Olduğu videolar izleyeceğiz. Gözüken bu diyor. Ama diyor yakın... Yalancı. O zaman videoya başlıyoruz. Bir dakika. Of of, gitti o pipişi gitti. Gitti. Evet. Kız bunları boyamıyorlar mıydı? Onların da videosunu gördük. Evet, Instagram ve gerçek diyor. Gözüken bu diyor. Ama diyor yakın... Yalancı. Kız. Kültür kokan yere bak. Sahtekarlık yeriymiş. Evet, kağıt çöpleri buraya atabilirsiniz. Ama hepsi aynı yere gidiyormuş. Ben de bilinçli hareket yapıyorum diyorum. Kendimle gurur duya duya. Hani atıyorum kağıdı kağıt bölmesine atıyorum. Vicdanım rahat bir şekilde yeni sevap payı yetiştirmişim. Hayatıma da aynı poşete mi gidiyor? Hepsi aynı yere mi gidiyor? Ben niye uğraşıyorum o zaman? Ay doğayı koruyorum, tabiatımla el eleyim falan diye duruşlar sergiledim kendime ya. Yalan mıydı? Evet. Aa. Kız kasanın altın... Kasa diyorum şeyin neydi bu ağırlığın altında. 10 kilo düşükmüş. Neden bunu amaçlıyorsunuz peki? Daha fazla gazla mı yapsın diye acaba? Oh, portakal suyuna bak. Oh. Ama bunlar böyle değil, evet arkadan. Abi bu kadar akamaz yani. Hepimiz portakal yedik. Hepimiz konuya aşinayız. Bu kadar akmaz o portakal. Evet, Instagram'da gözüken. Ama gerçekte bak bisikletin çaresizliğine, sünepeliğine bakar mısınız? Piç gibi kalmış orada bisiklet. Nasıl yani? Ha, onu eklediler mi? Eklemişler. Bak çocuğu git. Sen nasıl anasın? Seni Allah kahretsin, nasıl anasın? Ne yapıyor poposu? Elektrik mi verdi? Niye böyle bir şey yaptı ki? Aa. Bak bunu hiç görmedik. Kocasına suda eriyen mayo almış. Kocası bunu bilmiyormuş. Yüz anam yüz. Anadan ürüyen çıkacaksın oradan şimdi birazdan. Aha kaldı. Aha popişi gördük. Kız bu nerede satılıyor? Aha iple kaldı adam. Ulan eriyen mayo nasıl olabilir ya? Dur şuna odaklanamadım şu an. Nasıl oldu? Aynı ben. Ben de böyleyim abi. Bakmadan.
Ha. Şunun yeşillerin tipine. Yeşiller tam bir fındık faresi gibi değil miydi? Demek o öyle oluyormuş. Demek bugüne kadar yapanların arkasında yeşil ekibi varmış. Doğru abi, erkek yani yapan vardır muhakkak da öyle sürekli de tutturamaz. O zaman ben de kendime top gibi fırlattırabilirim öyle. Altta yeşiller beni tutacak işte, biraz meşakkatli olacak. Ama neyse, yaprak gibi kızım zaten. Oradan oraya savrulurum. Evet, Instagram'da gözüken buymuş. Gerçekte de gözüken. Aa! Kız fotoğraf çekilmek şuraya bak. Aa! Evet, hangisi diyor? Şey diyor, gerçek diyor, hangisi kek diyor, hangisi? Kekmiş. Hangisi? Peki? Al işte, niye onu göstermiyorsun? Normalde temizlik diyor, bir anda diyor alıyorlar diyor, şeyde diyor, reklamlarda diyor ama gerçekte diyor o ketçup diyor bulaşıyor diyor. Evet, oradan oraya bulaşıyor işte falan filan. Aa, köpeğin suratını osurdu. Aa, sıçtı. Sıçtı vallahi. Hadi Cedric yat kalk dua et, ben senin suratına sıçmıyorum. Aa! Kız patatesten dondurma, bir de bize de dondurma diye kitliyorlar. Bildiğin dondurma gibi, canım dondurma çekiyor şu an. Aa, canım dondurma çekti yani. Ha bak bak, bavulların üzerine bak, kendine koyuyor bak. Fazla ağırlık olsun diye. Oradan bavul parasından... Chucky'nin gelinlerine bak. Ay şeye bak, sandala. Sandal mı deniliyor? Tekne mi? Ne zıkkımsa işte. Ay, yeri görüyorsun. Ne? Anlamadım orada. Orada cam var da. Dikkatimi veremedim ya. Dondurmanın tipine bak. İçinden çıkana. Aynı ya, birebir. Ne o be? Kadın eline ne verdi öyle? O ne be? Aa! Tüy o. Ne o? Ben anneme öyle bir şey yapacağım. Beni var ya duvardan duvara. Ne yapıyor bu? İyi ki bir pilotsun. Hava mı atıyorsun? Aa!
Pilot para bastı havada. Böyle bir durum da mı var? O para basılabiliyor, pilot oluyor. Ben 3 aya sürekli basa basa toparlarım. La Casa de Papel'i çekerim vallahi yukarıdan. Ey dolarslara bak hele. Hele o dolarsları verin hele. Ha, kadın poposuna bant yapıştırdı. Hepsini alacak şimdi. Evet. O küçücük bant bütün o paraları nasıl aldı? Poponla da mı sıkıştırdın parayı? Ne yaptın? Evet. Papaz. Papazın içinden tavşan çıktı. Zannediyorsun ki papaz yiyeceksin. Bak ne oldu? Tüh. Patlıcan. Sosisi koymuşlar içine. Ay inanamıyorum. Çok şaşırdım ya. Evet. Topu karşılayacak. Of of, gitti o pipişi gitti. Gitti. Adamın gitti. Gitti, çok kötü girdi. Bir de makine atıyor yani, anladın mı? Beynine gider o acı, böyle bir şey olamaz. Beynine gider. Benim yok ama hissediyorum. Şu an girdi yani. Benim olmamasına rağmen o acı girdi. Ne bu? Güven testi mi? Evet, güven testi bu herhalde. Kendini salacak. Ay süper zeka gitti. Geri zekalı ya. Arkadaki amcanın suratına iyi bakın bak şimdi. Dikkatli bakın. Tam arkasına düşecek şimdi. Evet, 79 dolara diyor. Aa diyor, bu geldi diyor. İnternette ne görmüştüm diyor, ne geldi diyor. Göt kadar bir şey gelmiş. Ben de olsam fırlatırım, sinir olurum. Ulan içinde gömüleceğin gibi. Adamın poposuna sığmadı. Bir de puanı da iyiymiş yani. Evet, TikTok'taki testlerden, denemelerden yanılmalar. Evet. Küçük şakalar. Çok komik ya. Ya bu küçük şakalar olmasa insanlık ne yapacak be? Evet. Gerçek değil mi bu? Abi tamam, bunda bir şey yok ki. O da orada kurur zaten. Gerçekçi gözükür. Bu demek ki bizim reklamlarda falan gördüğümüz çoğu şey yapay yani, o kadar taze durmasının sebebi. Ve ben bunu 34 yaşından sonra anladım. Evet, Instagram'da böyle gözüküyor. Alttan da yansıtıyorlarmış, bak bak.
Allah seni, bak bunun karşı fotoğraf çekmeyi para şey yapmışlar. Kendi dekorun kendisi oluşturmuş. Kız bunun yansıtma özelliği var Shop programında. Bu ülkelere gitmedi herhalde. Evet. Araba yaklaşıyormuş. Kız vuracaksın ama vuramaz. Ay kandırıldık ya. Hayatımız yalan be. Üf, bak şimdi yedim ben bu espriyi ya. Ne oluyor? Balığa çıkmışlar gençlik. Ne oldu? Aa, yolun sonuna gelmişler. Aha kız atla kendini. Atla kendini. Savur kendini suya. Ne bu? Ay pisliğe bak. Ay kusarım. En müsait zamanda kusarım, pisliğe gel. Hiç gelemem pisliğe. 49 dolara mı şey yapıyormuş? Kız bu ne? Aa bak varını yoğunu temizledi. Geleceğim gibi tertemiz oldu. Güzel temizledi. Bu ne? Yine Lay's. Bakalım. Cips paketi. Aha boş. Aa hava koymuşlar içine. Kız diyor havayı koymuş ama belki bunu bunlar da yapmış olabilir. Yapıştırıcı aletler çıktı, onun kenarını kesmek çok zor bir şey değil. Şimdi ürünü şey yapmayalım, markayı. O ama boş da çıkabilir. Bok da çıkabilir. Her şey çıkabilir. Evet, bu keyifli videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umuyorum videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.